Merhaba arkadaşım. Şimdi seninle aralarında asal sayıları işleyeceğiz. Not alarak ve durdurup çözerek çalışmanı tavsiye ediyorum. Önemlidir. Ee, soru çıkması muhtemel konulardan bir tanesidir. Lütfen dikkatli dinle. Ee, aralarında asal nedir hocam? Şimdi bak şöyle bir şey var, tamam mı? As, asallık iyi bir şey. Yani asillikten geliyor asal. Ee, böyle bu aralarında asalları da bu sayıların zenginler kulübü gibi düşün, tamam mı? Yani eşin olacak bir tane. Bir eşinle geleceksin. Ee, ve eşinle senin birden başka ortak bölenin olmayacak. Yani birden başka kimseye bir faydan dokunmayacak. Böyle düşün, tamam mı? Şimdi iki doğal sayı var. Birden başka eğer ortak bölen yoksa bu sayılar nasıl sayılardır diyoruz biz işte. Nasıl sayılardır? Aralarında asal sayılardır diyoruz. Bu sayılar aralarında asaldır diyoruz. Hocam sayıların asal olmasına gerek var mı? Sayıların asal olmasına gerek yok. Ha asal olursa olur mu? Onlar zaten hayli hayli direkt üye zaten o kulübe, anladın mı? Bakalım şimdi. sekiz ile on beş demişiz burada. sekiz ile on beşin acaba birden başka ortak böleni var mı? Bakıyorsun şimdi. sekizin bölenlerini şuraya yazalım. sekizin bölenleri bir, iki, dört ve sekiz. on beşin bölenlerini de farklı bir renkle yazayım. on beşin bölenleri de bir, üç, beş, on beş. Zaten sen bunları daha önceden biliyorsun. Yani bu çarpan bulmayı falan biliyorsun. Onun için hızlı geçiyorum bak. Bunların birden başka ortak böleni yok. Tek ortak böleni bir. iki ortak değil, dört öyle, sekiz öyle. Birden başka ortak böleni yok. O zaman sekiz ile on beş nasıl sayılardır diyoruz? A I diye yazacağım, sen anla. Aralarında asaldır diyoruz, tamam mı? sekiz ile on beş aralarında asalmış. Ee, hocam bunu böyle bulmanın başka illaki çarpanlarını mı bulacağım? Bak sekiz ile on beşi şöyle yaz. EBOB buluyormuş gibi düşün. Ee, eğer EBOB bulabilirsen, yani burada bir işaret koyabilirsen bir sayıya, bunlar aralarında asal olamaz. Çünkü birden başka bir sayıya bölünüyor demektir ikisi de aynı anda. O zaman bakalım, ikiye böldüm bunu dört, on beş. ikiye böldüm bunu iki, on beş. ikiye böldüm bunu bir, on beş. Bak sekiz bitti ve ben hiç daha işaret koyamadım, gördün mü? Şimdi on beşi böleceğim artık. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Hiçbirine işaret koyamadım. Doğru mu? O zaman eğer işaretli yoksa, burada işaret yoksa, işaretli bölen yoksa bu sayılar nasıl sayılarmış arkadaşım? Aralarında asal sayılarmış. Umarım anlıyorsundur. dokuz ile yirmi birde önce sen denersin. dokuz ile yirmi bir aralarında asal mı? Bakalım hemen. bir, üç ve dokuzdur. dokuzun bölenleri doğru mu? Ee, yirmi birin bölenleri de bir, üç, yedi ve yirmi birdir.
He, şimdi bakalım. Birden başka ortak böleni var mı? Bak bir ortak, tamam. üç de ortak, görüyor musun bak? Bu üçler de ortak. O zaman bunlar dokuz ile yirmi bir nasıl sayılar değilmiş? ARALARINDA asal değil diyorum arkadaşım. Tamam mı? Umarım anlaşılıyordur. Geçiyorum şimdi bunu. Hocam şöyle bir şey geldi. Hangisi altmış altı sayısı ile aralarında asaldır demiş. Bunu çok kolay bulabilirsin. altmış altıyı bölen sayılar neler? Yani altmış altıyı önce bir asal çarpanlarına ayır. Yani eğer asal çarpanlardan ortak olan yoksa aralarında asaldır. altmış altıyı ayıralım. altmış altıyı şöyle yazayım şuraya. altmış altıyı yazdım. Çektim çizgiyi. Bak şimdi. ikiye böldüm otuz üç. üçe böldüm on bir. on bire böldüm bir. altmış altının asal çarpanları iki, üç ve on birmiş. Eğer diğer sayının içinde iki var, üç var ya da on bir varsa asal olarak e, aralarında asal olma şansı yok böylece. Hemen yüz yirmi dokuzu deneyelim. yüz yirmi dokuz e, üç çarpı kırk üç oluyor galiba. üç var. O zaman yüz yirmi dokuz aralarında asal, e, yüz yirmi dokuz ile altmış altı aralarında asal olamaz diyorum. Geçiyorum bunu. Hocam bak burada üç var. üç var. Üstler önemli değil. Altta üç varsa tamam. üç ikisinde çarpanıdır. Dolayısıyla bu da aralarında asal olamaz. Ama hocam bak burada da iki var. Burada da iki var. Bak görüyorsun değil mi? İkiler var. Ee, burada da iki vardı. Bu da aralarında asal olamaz. Bunu da geçtim. Ee, zaten tek seçenek kaldı ama bunu da dene. Hiçbir asal sayının ortak olmaması gerekiyor asal çarpanlardan. iki var mı burada? Yok. üç var mı burada? Yok. on bir var mı? Yok. O zaman doğru cevap ne olacak? Denizli olacak diyorum ve geçiyorum kardeşim. Şimdi kısa kısa birkaç bir şey söyleyeceğim sana. Önemlidir. Yani nitelikli sorularda karşına çıkacak bu tarz şeyler. Ee, böyle yorumlama soruları falan gelecek, çıkacak karşına. Ardışık doğal sayılar aralarında asal mıdır onu düşüneceğiz. Ardışık doğal sayı yazalım. Mesela ne olsun? dokuz ile on. dokuz ile on. Ardışık. Tamam mı? Yani aradaki fark bir. dokuz ile onun e, aynı anda bir sayının katı olma şansı var. Mesela aynı anda üçün katı, aynı anda ikinin katı. Yani aynı sayıya bölünecek ya. Aralarındaki fark bir olduğu için aynı anda baş, birden başka bir sayının katı olma şansı yok. O zaman bu sayılar aralarında asaldır. Ardışık tek doğal sayılar demiş. Bu sefer teki düşün. Mesela şöyle yirmi beş ile yirmi yediyi düşün. Anladın mı? Ardışık tek olacak. Şimdi tek sayılar ikinin bir katı olmadığı için aradaki fark iki. Bunların arasındaki fark iki. Tek sayılar ikinin bir katı değil. üçten daha yüksek bir sayının katı, ortak katı bunlar. O zaman bunları yirmi beş ve yirmi yediyi bölen birden başka ortak bölen bir şey olamaz. O zaman bunlar da aralarında asaldır diyorum. Farklı asal sayı olursa hayli hayli bunlar aralarında asaldır. Mesela on üç ile on yediyi düşünün. on üç ile on yedinin ortak böleni olamaz birden başka. Çünkü bunun bir ve on üç, bunun da bir ve on yedi zaten. Birden başka ortak böleni olamaz. Bunlar da aralarında asaldır. Önemlidir. Bu da çıkar. Bak bir ile birden büyük tüm doğal sayılar demiş. bir Ee, birden büyük tüm doğal sayılarla aralarında asaldır. Mesela bir ile iki, bir ile yedi, bir ile dört, bir ile beş mesela. Birden başka ortak böleni yok. birin zaten sadece bir böleni. Anladın mı? Mesela bir ile yirmi aralarında asaldır bunlar da, tamam mı? Bunların hepsi nasıl e, sayılarmış? Aralarında asal sayılarmış. Hepsi olur yani. Kısa kısa bunları da öğrenmiş ol. Umarım not alıyorsundur. Geçiyorum şimdi. Soruya bakalım. Ee, çıkar. beş A iki basamaklı doğal sayıdır diyor. Bu A bir rakam belli ki. Ee, beş A ile yani ellili bir şey bu sayı. elli bir, elli iki, elli ya da ile on sekiz aralarında asal ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Ha, şimdi hocam ne yapacağız? Hemen düşüneceksin. on sekiz zaten belli verilmiş. Bunun çarpanlarını yazacaksın hemen. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz değil mi? Yanlış bir şey yok. Tamam. Bunlardan herhangi birine herhangi birine bölünürse, yani A'ya bir değer verdiğimde ben bunlardan herhangi birine bu ellili bir sayı bölünürse o zaman aralarında asal olamaz. Hemen A yerine yazılabilecek, şuradaki A yerine yazılabilecek rakamları düşünelim. sıfır olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle devam edeyim. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Doğru mu? Yani rakamlar bunlar. Şimdi burada bir iki var, görüyor musun bak? iki olduğu için ben bu sayıyı çift sayarsam, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz getirirsem ikiye otomatik olarak bölüneceği için sıfır, iki, dört, altı, sekiz zaten gelemez. Sonrasında tek tek deneyeceksin. bir gelebilir mi mesela? bir getirirsem ne oluyor bu? elli bir oluyor. elli bir buradaki sayılardan birine bölünür mü? Evet bölünür. üçe bölünür. O zaman bir de olamaz. elli üç. elli üç e, buradaki sayılardan birine bölünür mü? ikiye bölünmez zaten. Onu eledik. ikiye eledik. üçe de bölünmez. altıya da bölünmez. altının bir katı değil. dokuza da bölünmez. on sekize de bölünmez. O zaman üç gelebilir A yerine. Yani sayı, e, bir tanesi ne oluyormuş sayının? elli üç oluyormuş. Bakalım beş olur mu? elli beş olsa beş ve on bire bölünür sadece. Yani asal sayılardan. Burada da beş ve on bir göremiyorum ben. O zaman beş de olur. yedi olur mu? elli yedi. elli yedi de bunlar da, bunların hiçbirinin katı olmadığı için yedi de olur. Yani elli beşi de zaten saymıştım. elli yedi de olur. dokuz olur mu hocam? elli dokuz. elli dokuz e, üçe bölünmez, altıya bölünmez, dokuza bölünmez, on sekize de bölünmez, dokuzda olur. Yani bizim sayımız aslında elli dokuzda olabilirmiş. A'nın alabileceği rakamların değerler toplamı kaçtır diyor. üç, yedi, beş ve dokuzu toplayacağız. üç artı yedi artı beş artı dokuz, on, on beş, dokuz daha ne yaptı? yirmi dört yaptı. Sorunun cevabı yirmi dört olacakmış. Böyle bir soru mutlaka test kitabında karşına çıkacak. Yeni nesil mi değil ama çıkacak. Bunları yaparak zaten ilerleyeceğiz. Yine bir soru tarzı. Tarz diye yazdım. Bu şekil değil, tamam mı? Böyle cool soru değil. Yani soru tarzıdır. Kitaplarda mutlaka çıkar.
Bak şimdi A artı üç ile B eksi iki aralarında asaldır demiş. Tamam. A artı üç bölü B eksi iki kırk iki bölü yirmi dört olduğuna göre A artı B kaçtır? He. Şimdi A artı üç ile B eksi iki oranladığım zaman birbirine eğer aralarında asalsa bunların sadeleşemez olması lazım değil mi? Çünkü birden başka ortak böleni yok. Sadeleştirmeyi hatırla. İkisini de aynı anda bölen bir şeyle sadeleştiriliyordu. O zaman kırk iki ve yirmi dördü sadeleştirirsem ben direkt sayılara ulaşabilirim. Yani bunu en sade haline getirinceye kadar sadeleştirin. İlla ki ortak bir bölen bulmanıza gerek yok ama kolay olduğu için ben buluyorum. Yani önce ikiye bölersin, sonra üçe bölersin gibi. Ben bunu önce e, altıya direkt böleyim bunları. altıya böldüğüm zaman ne oluyor? A artı üç bölü B eksi iki eşittir. kırk ikiyi altıya bölersem yedi yapar. yirmi dördü altıya bölersem de dört yapar. Doğru mu şimdi? Şimdi bak, artık yedi ile dört aralarında asal değil mi? Bunlar aralarında asal. Artık sadeleşmez daha fazla. O zaman A artı üç yedidir. B eksi iki de kaçtır arkadaşım? dörttür. Buradan denklemden hemen A'yı bulalım. üçü karşıya atıyorum. A dört olur. üç karşıya eksi geçti. B'yi bulalım hemen. ikiyi karşıya atarsam altı olur. B'de. A artı B'yi sormuş bana. A artı B'de kaç olacak? on olacak arkadaşım. Umarım anlıyorsundur. E, mutlaka soruları durdur. Anlamadıysan geri al. Sen onları ayarlarsın artık, tamam mı? Geçtim şimdi. Bir not var. Aralarında asal sayıların E B O B'u ekokuyla alakalı. Ya E B O B'u kaçtır aralarında asal sayıların? İşaret koyamıyorduk, az önce gösterdim değil mi? İşaret koyulamıyordu. O zaman işaret koyulamıyorsa biz E B O B yok mudur diyeceğiz. Hayır tabii ki de. E B O B'u birdir. Ekoku ne olur peki? Hemen bunu deneyeceğim bak şimdi. Aralarında asal iki sayı söyle bana. Biraz küçük olsun, denemesi kolay olsun. Mesela dört ile beş. dört ile beş aralarında asaldır, ardışıktır. Hemen ekokunu bulalım. Bak ikiye böldüm iki, beş. ikiye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Şimdi iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Ekok ne oldu? yirmi oldu. Doğru mu? Ekok yirmi. Ha. Ne hocam bu yirmi peki? İşte sayıların direkt çarpımı. dört ile beşin çarpımı da yirmi. dört kere beş yirmi zaten. O zaman E B O B'u, ekok, e, E B O B'u birde ekok da neymiş? Sayıların çarpımlarıdır. Bunu unutmayacaksın. Bunu şöyle hatta süsle. Şöyle sarıyla gelin başı yap, tamam mı? Bu önemli. Şöyle. Sorusu nasıl çıkacak karşıma? Şöyle çıkacak. on dört ile A aralarında asal sayılar demiş. E B O B on dört virgül A artı ekok on dört virgül A eşittir yüz yirmi yedi ise A kaçtır demiş. He. Şimdi bakalım. Aralarında asalsa on dört ile A'nın E B O B'u kaçtır sence? Koskocaman bir nedir? birdir. Araya artı koyuyorum. Ekok nedir? Çarpımlarıydı. Yani on dört çarpı A'dır. O zaman e, toplamı kaça eşitmiş bunların da? yüz yirmi. Basit bir denkleme dönüştü artık olay. Bundan sonrasını sen biliyorsun zaten. E, biri karşıya atıyorum. on dört A eşittir yüz yirmi altı. yüz yirmi altıyı on dörde böldüğümde direkt neyi bulmuş olacağım? A'yı bulmuş olacağım. yüz yirmi altıyı on dörde bölüyorum. Kaç defa vardır sence? dokuz mu?
Tam dokuz kere var. dokuz kere dört otuz altı. Elde var üç. dokuz kere bir dokuz. üç de elde. Şöyle yapalım dokuz. A eşittir kaçmış arkadaşım? dokuzmuş. Deneyerek on dört ile dokuzun aralarında asal olduğunu zaten bulabilirsin. Tamam mı? Geçtim bunu da. İki sayının ekoku altmış ise toplamları en az kaç olur? Bak bu da çok çıkıyor, tamam mı? En az diyor. Şu en azın altını çizeyim şöyle. En çok deseydi bunu zaten EBOB EKOK dersinde ben anlattım. Dedim ki sayılardan birini altmış alırsınız. Diğerini de farklı dediyse eğer otuz alırsınız. Böylece sayıları bulursunuz. Burada bu arada bu soruda farklıyı eklemem lazım, tamam mı? İki farklı sayının ekoku altmış ise. Çünkü e, gerçi en az da değişmiyor yine. En çok da değişiyor. E, en aza gelince şimdi. Ya bir, bir sürü sayının ekoku altmış olabilir. Mesela ben bir tanesini sayayım. İşte e, ne olur o? on iki ile on beş mesela. altmışta birleşir bunlar. Tamam ama on iki ile on beşin toplamı yirmi yedi yapıyor. Daha küçük bir şey bulabilir miyim? Bunu bulmanın kolay yolu da şu. Şöyle bir şey düşünebilirim. ARALARINDA asal sayıların çarpımı ekoktu ya zaten direkt. O zaman birbirine yakın ve aralarında asal olan sayı seçersem toplamları en az olur. Hemen altmışı çarpanlarını düz yazayım. bir çarpı altmış olur mu? Olur. iki çarpı otuz da olur. üç çarpı yirmi olur. dört çarpı on beş olur. Doğru mu? beş çarpı on iki olur. altı çarpı on olur. Artık yedi, sekiz, dokuz olmuyor bunlar. Başkası gelmiyor. Şimdi bunlardan biri altmış aralarında asaldır. Tamam. Ee, iki ile otuz aralarında asal değildir. Bunu eleyeceğim. Niye eleyeceğim? Çünkü aralarında asal değil. Bana aralarında asal lazım. üç ile yirmi aralarında asaldır. dört ile on beş aralarında asaldır. beş ile on iki de aralarında asaldır. Sen artık bunları zaten biliyorsun. altı ile on aralarında asal değildir. Bunu da eledim. Tamam mı? Şimdi bunlardan bir ile altmışı seçersem ben evet ekoku altmış olur ama toplamı altmış bir yapıyor. O zaman o, o da geçsin. Bu olamaz. Bize en az demiş çünkü altmış bir yapıyor toplamı. yirmi üç yapıyor. Bunu da geçtim. Daha düşüğü var çünkü. dört on beş on dokuz yapıyor. beş on iki gördün mü? Birbirine mümkün olduğunca en yakını seçersen en az kaç olacağını da bulabilirsin. O zaman bu sorunun cevabı beş artı on iki, o da eşittir kaçmış? on yediymiş. Toplamı en az olacak şekilde ayarlıyorsun. Aralarında asal iki sayı buluyorsun. Yani çarpımı altmış eden aralarında asal iki sayı buluyorsun. Tamam mı? Şöyle bir soru çıkabilir. Soru gelirse böyle gelir. Şimdiye kadarki sadece öğrenme kısmıydı. Bundan sonraki kısım, yani bu soru daha doğrusu bundan sonra bitiyor. Ee, bu soru sınavda çıkabilir. Dikkat, soru çıkabilir diye yazmışım zaten buraya. Şekildeki dairelerin her birine farklı sayı gelecek şekilde beş, yedi, dokuz, on iki ve on üç sayılarından biri yazılıyor.
Bağlı olan dairelerin içinde yazan e, yazanlar aralarında asalmış. Yani ne, de, ne demek istiyor bu? Buraya bir sayı yazdın ya, mesela beşi yazdın. E, burası, burası ve burası ne olacak? Aralarında asal olacakmış. Bize neyi soruyor peki? Yerleştirmeye çalışma. Soruyu tam bir oku. Yeşil daire içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Şu yeşil daire içine. Yeşil daire hepsiyle bağlı. Dikkat ettin mi? Yani bütün hepsiyle aralarında asal olacak. Şimdi tek tek sayıları düşünelim. beşi düşünelim. beşi buraya yazsam geriye kalan yedi, dokuz, on iki ve on üçte aralarında asal olur mu? Evet olur. beş asal zaten. bir ve beşten başka böleni yok. Kat olmadıktan sonra olur. Yani ben ortaya ne yazabilirim? beş yazabilirim. Tamam mı? yedi yazabilir miyim? Ee, yedi yazsam diğerleriyle hepsiyle aralarında asal oluyor mu? beş ile, dokuz ile, on iki ile, on üç ile. Evet o da oluyor hocam. yedi de olur. Tamam. dokuz olur mu? dokuzu yazsam ortaya. dokuzu buraya yazdığını düşün. Bu sayılardan birisi illaki bir on iki olacak değil mi? dokuz ile on iki de aralarında asal değil. O zaman dokuzu yazamıyorum. Dolayısıyla on ikiyi de yazamıyorum. on üçü yazabilir miyim hocam? on üç bu sayıların tamamıyla aralarında asaldır. Onu da yazabilirim. Bunların toplamını soruyor bana. O zaman şurada toplayan beş, yedi ve on üç. Toplamları kolay olan yirmi, yirmi beş. Toplamı kaçmış? yirmi beşmiş arkadaşım. Basit bir soru. Güzel bir soru. Bir sonraki videoda görüşelim. Ee, takip etmeyi, beğenmeyi unutma. Tamam mı? Hoşça kal.